Sinizm kavramının en genel tanımı bireyselliktir. Kinizm olarak da ifade edilen bu terim, bireylerin erdem, mutluluk ve bağımsızlık gibi hiçbir değere bağlı olmadan bütün ihtiyaçlarından sıyrılarak ulaşabileceğini savunan bir felsefedir. Doğal bir hayatın benimsendiği mutluluk, erdem gibi değerlerden bağımsız olarak sosyal normları küçümseyen sinizm kavramında bireysellik ön plandadır. Örgütsel sinizm ise çalışanların bireysel bakış açıları ve inançlarıyla örgüte ait değerler arasında uyumsuzluklar olduğunda ortaya çıkar. Bu tarz durumlar ortaya çıktığında bireyler bir takım sinik davranışlarda bulunurlar. Çalışanların kendi kişisel özelliklerinden kaynaklanan bileşenlerinde örgütsel sinizmi tetiklediğine dair bulgular bulunmaktadır. Örgütsel sinizm kavramının nedenleri sadece örgüt yapısındaki izlenimler ya da değişkenlerle sınırlı değil. Sinizm felsefesinin kökeni eski Yunan'da ortaya çıkmıştır. Bu felsefe erdemli şekilde ve bütün bağımlılıklardan kurtulup özgür kalarak kendi kendine yeter bir insan olmayı savunmaktaydı. Günümüzde sinizm kavramı daha çok bireyleri zor beğenen, memnuniyetsiz, olaylara sürekli eleştirel yaklaşan, menfaat düşkünü, olumsuz düşüncelerle dolu varlıklar olarak nitelendirecek bir düşünme akımıdır.